Herkese merhabalar. Sonunda beklenen videoyu çekiyoruz. Kuzey Amerika hesabımız sonunda açıldı. Yani bu saatten sonra Amerika, Meksika ve Kanada'da bir pazarımız var arkadaşlar. Sonunda bu sorular çok geliyordu. Hepinize teşekkür ederim. Çok güzel iyi dilekler aldım bu konuyla ilgili. Sonunda hesabımızı açmayı başardık. Buradan Semih hocama da teşekkür ediyorum. Bu konuda çok yardımcı oldu. Bayağı aylardır uğraşıyorduk. Bir de şans eseri tam Amazon'un bu son çeyreği, yılın dördüncü çeyreği olan satışların patladığı döneme denk geldi tanışmamız. Bu dönemden dolayı biraz uzun sürdü. Buradan da tavsiyem bu suspend, açılış suspend ile ilgili konuları kesinlikle bu Eylül ve Aralık ayı arasındaki son çeyreğe bırakmayın. Çünkü Amazon'dan hiçbir şekilde dönüş alamadık bununla ilgili. Defalarca appeal yazdık ve cevap vermiyorlar. Çünkü çok yoğunlar satışlarla alakalı. Ocak ayından sonra deneyelim demişti kendisi. Dediği gibi de oldu. Ocak ayında ilk appeal'ımızı yazdık. Bu geçen hafta içindeydi yazdık, işte biraz fırsat bulamadık. O yoğundu, ben yoğundum. Denk gelemedik. Ama ilk savunmamızı yazdık ve ilk appeal'ımıza da direkt sabahına hesabımın açıldığını gösteren bir mail geldi. Sonunda çok şükür hesabımız açıldı arkadaşlar. Buradan iyi dilekler gönderen herkese de teşekkür ediyorum. Bakalım, şimdi henüz herhangi bir şey yapmadım. Hesap açıldı. Boş bir şekilde mağazamız duruyor. İçine hiçbir ürün yüklemedim. Çünkü Kuzey Amerika ile ilgili açıkçası farklı planlarım var. Orada dropshipping yerine retail arbitraj denemeyi düşünüyorum. Yani sermayeli, daha doğrusu stoklu ticaret. Kendi ürünlerimizi sattığımız bir ticaret şekli. Dropshipping'den farklı. Çünkü Kuzey Amerika hesabı ile ilgili bu kadar uğraştıktan sonra dropshipping yaparak onu riske atmak istemedim. Birleşik Arap Emirlikleri'nde dropshipping'e devam edeceğim. Hatta Singapur'la ilgili de planlarım var. Singapur'da bir mağaza açmayı düşünüyorum. Yani Singapur ve Arap Emirlikleri'nde dropshipping'e devam ederek onu yapacağım ama Kuzey Amerika'da, yani Canada, Meksika ve Amazon, Amazon.com Amerika hesabında tamamen retail arbitraj, FBA denemelerim olacak. Bununla ilgili de başladığımda, eğitimlerimi tamamlayıp başladığımda bunlarla ilgili de video çekmeye başlayacağım. Şimdi bunlarla ilgili gelen sorularla ilgili bunları söyleme gereği duydum. BAE'de satışlar, Birleşik Arap Emirlikleri'nde satışlarla alakalı çok soru geliyor. Nasıl satış yapıyorsun, cirolar nasıl vesaire gibi. Valla bu aralar cirolarda biraz düşme var. Sanırım benden kaynaklı ama hani bu soruyor arkadaşlar nasıl kazanıyor musun vesaire gibi.
Bunu öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kimseyle kıyaslamayın. Yani mesela buradan muhtemelen bu videoyu da izleyecektir. Takip eden arkadaşlarımızdan bir tanesi hani bana sorular sorarak Amazon işine girdi. Hani ben de tabii bildiğim kadarıyla cevapladım. Çok böyle yönlendirmek istemedim. Hani bildiklerimi cevapladım. O şekilde kendi araştırmalarıyla tabii arkadaş girdi bu işe. İlk birinci ayında 3 satış yaparak yaklaşık 8.000 lira ciroya ulaştı. Dediğim gibi bunun bir kıstas almayın. Bunu üstüne ne kadar düşerseniz onunla alakalı tamamen gelen satışlar. Ben bu Kasım ayından beri biraz başka işlere yöneldim. Bunlarla da ilgileniyorum ama hani Kuzey Amerika hesabıyla ilgilenmek istedim. Birazcık borsayla ilgili girişimlerim oldu. O sebeple çok üstüne düşemedim. Düşemediğim için de tabii Amazon'da direkt cevabı net oluyor. Üstüne düşmezsen satış gelmez. Doğru ürünleri araştırmak gerekiyor. Üzerine düşmek gerekiyor. Dediğim gibi benim şu an Ekim ayı sonlarından beri bir satışım olmadı Arap Emirlikleri pazarında. Üstelik yılın son çeyreği satışların arttığı dönem olmasına rağmen. Yani Amazon böyle işte, yani direkt size cevabını veriyor. Eğer ilgilenmezsen satış olmaz. Yani benim ciromla alakalı bir durum değil bu. Hani bana soruyorlar, o yüzden bunu söyleme gereği duydum. Sen ne kadar ciro yapıyorsun, işte kar ediyor musun diye. Bu tamamen bireysel bir olay arkadaşlar. Yani ben 10 bin lira yaparım, siz 1 lira yaparsınız ya da işte benden sonra girerseniz ilk ayınızda siz 5 bin lira ciro yaparsınız, ben hiç yapmam. Yani bu kişilerle alakalı değil, bu tamamen sizle alakalı. Dediğim gibi ben de mesela Kasım'a kadar, yani Eylül-Ekim aylarına kadar çok ilgileniyordum. Satışlar geliyordu. Hatta son Ekim ayında 3 satış birden geldi. Toplamda 4 satışım oldu. Merak edenler için söylüyorum. Toplamda ciroda 8.000 lira civarı bir ciromuz oldu. Bunda %25-30 civarı kar oranı var. Yani öyle ürünler, öyle paralar Arap Emirlikleri'nde satıldı ki ben bile şaşırıyorum. Yani burada çok basit şeyler, BİM'de böyle gördüğümüz 20-30 liralık şeyleri ben 600 liraya sattığım ürünler oldu. Yani ürünleri buradan anlatmayacağım. Kendiniz araştırın o ürünleri. Bayağı satışlar şimdilik böyle gidiyor. Dediğim gibi yeni heyecanımız tamamen Kuzey Amerika ile alakalı. Orada yapacağım, benim için de yeni olacak bir işle ilgili retail arbitrajı deneyeceğiz. Onunla ilgili şimdi bir ders alacağız hocamızdan. Yani bu benim suspend olayımı çözen Semih isimli arkadaşımızdan. Bu konularla ilgili kendisi çok bilgi sahibi. Ona da buradan yine teşekkür ediyorum. İzleyecektir videoyu. Bakalım onunla ilgili bir çalışmalarımız olacak. Onun dışında gelen sorularla ilgili birkaç konuşmamız olacak. Şimdi bu en çok bu aralar şey sorusunu alıyor geliyor soru. Diğer mağazalar, yani diğer ülkelerde açılan hesaplarla ilgili, işte bir ülkede açtığım hesabım suspend olursa diğerleri etkilenir mi? Hayır, etkilenmez. Amazon olaya şöyle bakıyor. Her pazar yeri ayrı. Yani hepsi birbirinden bağımsız. Aslında tek bir hesap ama bağımsız. İşte Amerika'daki hesabınızın başına gelen Arap Emirlikleri'ndeki hesabınızı etkilemiyor. Arap Emirlikleri'nde suspend olursunuz ama Amerika'daki ya da atıyorum Avusturya'daki ya da Singapur'daki hesabınız bundan etkilenmez. Devam edersiniz.
Hesapları işte orada aynı maille hesap açalım mı diye sorular gelmiş. Aynı maille değil, şöyle aynı maili kullanıyorsunuz, evet, zaten bunu girip inventory bölümünden Sell Globally'den hesabınızı açıyorsunuz. Yani Arap Emirlikleri'nden mağazanız var. Sell Globally'den Singapur mağazasını açacaksınız ya da Amerika mağazasını ya da Avrupa mağazasını, Avusturya mağazasını buradan direkt zaten Amazon içinden bağlı hesap olarak açıyorsunuz. Yani gidip aynı maille farklı pazarlarda açmaya çalıştırmayın. Hem zaten Amazon ilişkilendirme suspendi çıkartabilir size. Hem de zaten hesabınızı bağlamanızı isteyecektir sizden. Boşu boşuna uğraşmış olacaksınız. Zaten direkt inventory bölümünden girip Sell Globally'den diğer pazar yerleri başvurusunu, açılışını oradan create account diyerek oradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine sorulardan bir tanesi maliyetlerle ilgili sürekli sorular geliyor. Yine bu videonun açıklama kısmında Seller Running'in linkini bulacaksınız. O linkten ücretlere, maliyetlere bakabilirsiniz. Ocak ayında yani 2021 ile birlikte Seller Running'de ufak tefek bir zam yaptı. Fiyatları zamlandı biraz. Ha, değer mi? Kesinlikle değer. Sonuna kadar Seller Running aldığı her kuruşu hak ediyor bence. Çünkü mükemmel bir otomasyon. Dediğim gibi ben bazen iş yoğunluğundan dolayı günlerce bakamıyorum. Ve bunu tamamen Seller Running'e güvenerek yapıyorum. Başka otomasyon kullansaydım dakika başı bunu ya da günde en az 2-3 defa kontrol etmem gerekecekti. Ama Seller Running gibi bir otomasyonunuz varsa arkanıza bakmıyorsunuz arkadaşlar. Ürünlerimi yüklüyorum. O fiyat rekabetine de giriyor. İşte stoğu biten ürünleri de kaldırıyor. Stoğu tekrar girmiş ürünleri listemde duruyorsa eğer tekrar mağazama ekliyor. Dediğim gibi Seller Running'i kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve mümkünse Competition artı Repricer paketle kullanın. Bunlar sizi çok öne çıkartıyor. Hem buy box oranlarında hem fiyat rekabeti açısından. Maliyetlerden de kısaca bahsedeyim. Şimdi bu yeni gelen zamlarla birlikte Seller Running'in 2021 fiyatları, benim kullandığım paketten bahsedecek olursak Competition artı Repricer paketiyle birlikte 59.90, yani 60 dolar diyelim. 60 dolar Seller Running ücretiniz var. Amazon Kuzey Amerika'da, yani Canada, Meksika ve Amerika'yı barındıran 3 ülkede satış yapmanızı sağlayan Kuzey Amerika hesabı 47 dolar aylık ücreti var. Prime üyelik alırsanız aylık 13 dolarda Prime üyelik ücreti var. Prime üyelik nedir? Amazon'da kargolarınızın size daha hızlı gelmesini sağlıyor. Bununla ilgili ek ücret ödemiyorsunuz. Yani siz Amazon'un Prime müşterisi oluyorsunuz.
Mesela ben onu şeyde ilk öğrenmiştim. İlk siparişimi verirken şöyle bir seçenek çıktı. İşte kargo normalde elime cuma ulaşacak. Diyor ki işte çarşamba ulaşsın derseniz 11 dolar fark ödeyeceksiniz. Salı ulaşsın derseniz 15 dolar fark ödeyin gibi seçenekler çıkartıyor. Prime üyelik yaparsanız aylık 13 dolardan, ayda tabi ne kadar gönderirseniz gönderin en hızlı kargoyla size ulaşıyor ürünleriniz. Bu yüzden eğer gönderileriniz başladıysa, siparişleriniz gelmeye başladıysa Prime üyeliği de alın derim ben. Çünkü hızlı gönderi, hızlı ve müşteri memnuniyeti sağlarsınız hızlı sipariş kargolamayla ilgili olursa. Bu da ne yapıyor? Aylık toplamda 60 dolar Seller Running, 47 dolar Kuzey Amerika hesabı, 13 dolar da Prime üyelik derseniz aylık yaklaşık 120 dolar gibi bir maliyetiniz olur. Bunların tamamını kullanırsınız. Ama bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Yani Seller Running'i de Prime üyeliği de kullanmak zorunda değilsiniz. Amazon Kuzey Amerika'da hesap açmak zorunda değilsiniz. Bu iş hani soruyorlar, ben öğrenciyim, ben işte gelirim düşük vesaire, ben bu ücretleri karşılayamam. Arkadaşlar bunların hepsini almak zorunda değilsiniz. Kuzey Amerika'da açmak zorunda değilsiniz. Arap Emirlikleri'nde mesela yeni başlıyorsanız Arap Emirlikleri'nde açın, Singapur'da açın. Bunlar işi öğrenmeniz için. Ben de öyle başladım. Amerika ve Singapur'da açın. Aylık herhangi bir ücreti yok şu anda. Yani geleceği söyleniyor ama henüz başlamadı. Aylık ücretsiz şu an Singapur ve Arap Emirlikleri. Bu pazarda başlayın işe. Seller Running kullanmayıp manuel yapacağım derseniz ki risklidir ama yapılabilir. Herhangi bir ücret ödemezsiniz. Yani pazarların ücreti yok. Herhangi bir otomasyon kullanmanızın ücreti yok. Bir ürün almadığınız için stok maliyetiniz, depo maliyetiniz gibi maliyetleriniz de yok. Bu sebeple dropshipping ücretsiz bir iştir. Yani bir temelde para ödemediğiniz bir iştir. Ama işi bir ileriki level'a taşıyacağım, benim mağazamda binlerce ürün olacak derseniz ki benim şu an mağazamda yaklaşık 3000-3500 civarı ürün var. Arap Emirlikleri mağazamdan bahsediyorum. Bu seviyelerde ürünleri manuel takip etmeniz zaten mümkün değil. Bunu manuel olarak imkansız yapmanız. Stok takibi, fiyat rekabeti gibi, tek tek kargolamayla uğraşmak gibi çok zordur. O yüzden hani binlerce ürün seviyesine gelirseniz eğer muhakkak otomasyon kullanmak zorundasınız. Hesap sağlığı için de zaten Seller Running gibi bir otomasyonu kullanmalısınız. Çünkü ben şu an mesela birçok ürün tarıyorum ve çok az ürün çıkıyor bana. Yani tamamen filtrelenmiş süzme ürünler çıkıyor ve bu da hesabımı güvende tutuyor. İşte mesela Seller Running'in ortak havuzu var. Bu sayede Diğer kullanıcıların da filtrelediği, yani işte satıcısının şikayet ettiği, işte ne bileyim benim ürünümü satma dediği ürünleri de bu ortak havuzda barındırdığı için sizin mağazanızda da bunları filtreliyor ve size bir güvenlik, ekstra bir güvenlik halkası daha sunmuş oluyor, filtresi sunmuş oluyor. O yüzden hani bu seviyelerde ürün satmaya başladığınızda Seller Running muhakkak kullanmalısınız. Dediğim gibi Prime ve Kuzey Amerika hesabınız varsa 47 dolar, Amazon Prime üyelik 13 dolar ve Seller Running'in üst paketiyle, yani Competition artı Repricer paketiyle 60 dolar ücretiniz var. Aylık 120 dolar gibi bir maliyeti göz önünde bulundurmalısınız. Bunun dışında bunları kullanmıyorsanız az önce bahsettiğim gibi dropshipping işi ücretsiz bir iş. Bunları çok soruyorlar. Bunları cevaplamak istemiştim. Çok uzun bir süre oldu. 3 ay, 4 ay kadar bir süredir bir video çekemedik. Video atamadık. Dediğim gibi hem bu Kuzey Amerika hesap açılışıyla uğraşıyordum. Hem de birazcık borsa gibi işlere girdim. Borsayı öğrenmeye çalışıyorum bir yandan da. Hani tek gelir kaynağınız bu olmamalı. Birden çok gelir kaynağı edinmelisiniz. Bunu da internetten işte öğrendiğim derslerde hocalardan, birçok hocadan bunu duymuştum. Eğer milyonu hedefliyorsanız eğer, ki ben milyonu hedefliyorum, gelir kaynaklarınızı çeşitlendirin demişlerdi. Ben de dropshipping bir gelir kaynağımdı. Evet, bir numaralı kaynağımız o. İki numaralı kaynağımız şimdi Kuzey Amerika açılışıyla birlikte retail arbitraj olacak. 3 numaraya borsayı koyduk. Borsa da artık bizim gelir kaynaklarımızdan biri olacak. İnşallah bundan sonrası için. Ve bu şekilde bu kaynakları mümkün mertebe çoğaltmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda Seller Running alacaklar için bir bilgi daha vermek istiyorum. Seller Running'den de para kazanabiliyorsunuz. Nasıl kazanıyorsunuz? Seller Running üye olan herkese bir affiliate linki veriyor. Affiliate linki de şu. Sizin linkiniz ile bir başkası Seller Running alırsa Seller Running size bundan komisyon ödüyor. Yani benim bu yaptığım gibi bu videonun altına linkini bırakıyorum. Beni takip edenler arkadaşlar bu linkten üye oldukları zaman ben bu link üzerinden Seller Running, yani sizin için bir şey değişmiyor. Siz Seller Running'e aynı parayı ödüyorsunuz. Ama Seller Running bu kişi senin sayende beni tanıdı diyor ve size %15 olması lazım bir affiliate komisyonu ödüyor. Yani çok büyük bir gelir değil ama ne oluyor? Aylık Seller Running abonelik ücretimden düşmüş oluyor. Mesela 45 dolardı geçen aylarda Seller Running. Atıyorum her ayda 2 kişi 3 kişi üye olduğu zaman sizin Seller Running abonelik fiyatınız 30 dolara düşmüş oluyor. Yani ne oluyor? 15 dolar ayda, 10 dolar, 15 dolar, 20 dolar affiliate linkinden kazanç elde ediyorsunuz. Arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza Tavsiye ediyorsunuz. Sizin linkinizle Seller Link satın alırlarsa Seller Link buradan da size bir komisyon ödüyor. Böyle de bir güzelliği var programın. Başka programlarda ben çok şahit olmadım, görmedim bunu. Seller Link her şekilde kullanıcıyı memnun eden bir otomasyon, bir yazılım. Bunu da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakalım yakında Kuzey Amerika ile ilgili de sizlere bilgiler aktarmaya başlayacağım. Kuzey Amerika'yı biraz tanımaya çalışıyorum şimdi. Canada, Meksika ve Amerika mağazalarında satışları öğrenmeye çalışacağım. Bununla ilgili işte ben de dersler almaya başlayacağız. Yakın zamanda retail arbitraj derslerine başlıyorum. Onları da tamamladıktan sonra buradan size artık bu konuyla da alakalı, stoklu ticaretle alakalı da yani dropshipping'in bir sonraki, bir ileriki adımı, bir profesyonel adımı olan stoklu ticaretle ilgili de bilgiler sunacağım buradan. İki koldan gideceğiz. Bir yandan dropshipping, bir yandan retail. İkisiyle ilgili bakalım görüşlerimi alacağım, ben de bir takip edeceğim bunlarla ilgili. Hangisiyle ilgili daha olumlu olacağım. O yöne biraz daha ağırlığımızı vereceğiz. Bakalım onlarla ilgili de bilgileri size öğrendikçe aktaracağım burada diğer işlerle olduğu gibi. İnşallah bir dahaki videoyu bu kadar uzatmam. Biraz tembellik ettim bu ara. 3-4 ay geçmiş son videodan beri. Teşekkür ediyorum şimdilik destekleyenler için, iyi dileklerde bulunanlar için, teşekkür edenler için. Onlara bir şeyler katabildiysek, sayemizde hani birilerine fayda sağlayabildiysem, ona vesile olduysam ne mutlu bana. Takip eden, destek veren, yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.